Trabzon maçından sonra değişen sadece skor değilmiş. Umut'un kafası değişti. Artık gencim, deneyim modu değil, artık ben buraya aidim diyor ve işte o değişim sahaya yansıyor. Çıktığı son iki maçta dört gol. Hatayspor taraftarı ayakta, basın sayfa sayfa yazıyor. Yeni bir yıldız mı doğuyor? Umut bir anda sadece ilk on bire değil, vazgeçilmezler arasına doğru yol alıyor. Ve tam o anda Volkan Demirel yanına çağırıyor onu. Soyunma odasında baş başa bir konuşma. Umut, ne istiyorsun? Hocam? Yani hedefin ne? Bu çıkışı neden yapıyorsun? Para mı, Avrupa mı, milli takım mı, yoksa sadece gündem olmak mı? Umut gözlerini yere indiriyor. Bir an sessizlik, sonra fısıltı gibi gelen o cevap. Beni ciddiye alan biri olayım istiyorum hocam. Volkan'ın bakışları yumuşuyor. O an anlıyor ki Umut sadece topçu değil artık. Bir adam olmaya da başlamış. Ama bu yol kolay değil. Şimdi herkesin gözü onun üstünde ve düşüş her zaman çıkıştan daha sert olur. Devamı yakında. Takipte kal.